Evet, yine bir tablonun önündeyiz ve bu sefer yolculuğumuz Seul.
Güney Kore.
Incheon Havalimanı'na gidiyoruz.
Siz de bizimle geliyorsunuz. Hadi bakalım.
Hadi yola devam. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Kore'ye indik. Şu an Seul'deyiz. Incheon'dayız. Türk Hava Yolları ile geldik.
Geldik.
Gayet memnunuz. Yolculuğumuz çok iyi geçti. Şimdi havalimanına indik ve şöyle uçakları göstereyim. Bu da bizim uçağımız. Şimdi yola düşeceğiz arkadaşlar. Pasaport kontrolü vesaire. Bunları bitirdikten sonra metroyu bulacağız. 3 tane yöntem söylüyor bize şehir merkezine gitmek için. Biz tabii ki en güzelini, en hızlısını seçeceğiz. Akabinde size bu bilgileri yine paylaşacağız. Şimdi pasaport kontrolünden de geçtik. Geçerken ne yapıyoruz? Şu immigration card, yani arrival card'ı dolduruyorsunuz. Bunun online'ı da var. Yani girdiğinizde QR okutarak telefondan da doldurabilirsiniz ama internet var. Hani olmama durumunda yine tedbiren bunu manuel olarak yanınızda bir kalem bulundurursanız doldurabilirsiniz. Sıra biraz olmuştu. Sanırım birkaç uçak aynı anda indiği için. Ama biz sıramızı bekledik, hızlıca geçtik. Pek bir soru olmadı. Sadece Aysel'e kaç gün kalacağını sordu, otelini sordu. Bana onu da sormadı mesela. Direkt geçtik. Takılan çok var diyebilirim. Ama genelde böyle kaçak girecek tipleri ayırıyorlar direkt. Biz 4-5 tanesine şahit olduk açıkçası. Onun dışında şimdi geldik. Burada ilk çıktığınız noktada bir tane bank var. Artı çıktığınız noktada birkaç nokta daha var para bozdurmak için. Kurlar tabii ki çok kötü. Ama burada mümkün olduğunca az para bozdurmanız sizin için yararlı olacak. Yani biz burada mesela bozuk dolarlarımız vardı. 5-10 dolarlık. Bir 20 dolar falan bozduracağız. Asıl parayı şehre indiğinizde, zaten indiğinizde direkt karşınıza çıkan noktayı da gösteririm size. Kurun güzel olduğu bir nokta. Herkes orada bozduruyor zaten. Videolarda da yer veriyorlar. Yine biz de yer vereceğiz. Orada devamını bozduracağız. Şu an için yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sim kartımızı aldık. Burada 3 ayrı sim kart satan yer var. Birinde LG, diğerinde Allah isimlerini tam bilmesek de şöyle göstereyim. Şimdi ikisinde, yani LG hariclerinde şu, yani bizim İstanbul kart mantığıyla çalışan, neydi bunun adı? KT Telekom T-Money kartını veriyor.
T-Money kart mıydı?
Bu 500 yenlik depozitosu olan bir şey. Bunu eşantiyon gibi düşünün. Bir tane yelpaze alıyorsunuz. Bir de physical sim alıyorsunuz. Bir de nasıl kullanacağınıza dair zaten tak çalıştır. İşte destekleyeceği modeller yazıyor vesaire. Bunlara gerek yok. İçinde sim kart iğnesi çıkıyor. Şimdi biz bunu takacağız. 10 günlük paket aldık.
38.500 won'a geliyor. Yani 1200 lira falan. Bunun gün günleri var. Birden 10'a kadar gidiyor. Daha fazlasını da alabilirsiniz. Ama limitsiz bu data. Dolayısıyla güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. Yani birbirimizin peşinde koşmayacağız wireless için veya bir yerden wireless bulmaya çalışmayacağız. Öyle düşünelim. İki kişiyi çok rahat idare edecek. Tek telefona takacaksınız tabii. Şimdi biz bunu direkt telefonumuza takalım. Sonra artık metro, oradan da trenle otelimize gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Burada otomatlar var. Yani T-Money kart alıyoruz. Biz bir hat aldığımız için yanında bir tane hediye etmişlerdi. Onu hemen gösterelim.
Tamam bu. Mehmet'e bunu verdiler, yani bu benim.
Aynen, ben de kendime 5000 yen depozitolu sanırım bu. Aldım kartımı.
Evet.
Şöyle seçebiliyorsunuz görselinizi. Ama görsele göre değişiyor. 3 tane aynı olduğu için 5000 yen. Aysel benim kartımı çaldı ama sana layık oldu o ya.
Çok tatlı.
Benimki biraz...
Bu benim.
Bu benim hoşuma gitti zaten.
Tamam, hadi şimdi buna para yükleyeceğiz.
Neyse. Aynen. Paramızı yükleyip devam edeceğiz.
Bunu yurt içi bütün hatlarda kullanabiliyormuşuz.
Aynen öyle. Biraz alet sapıtıyor. Dolayısıyla sabırlı olun. Biz bir 5 dakikamızı harcadık kartı doldurmak için. Biraz geç algılıyor. Bizim İstanbul kartın gözünü seveyim. Şimdi trenimize doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Otelimize gelirken tren kullandık. İki tane, yani aktarma yaptığımızı varsayın. Ufak da bir yürüme mesafemiz oldu, 350 metre kadar. Merkeze yakın bir yerdeyiz. Otelimizin adı neydi Aysel?
Morning Sky.
Morning Sky. Orta derecede bir otel. Yani ne çok az yıldızı olan, yani daha az veya daha çok değil, ortası tam ideal. 17.500 TL'lik bir fiyat verdik ve 3 yıldızlı. Artı şimdi biraz otelimizin odasını tanıtalım arkadaşlar. Çünkü deneyim olarak yine biz bayağı araştırdık bu konuda. Bu oteli tercih etmeniz açıkçası yararınız olabilir. Yani yakınlık ve fiyat olarak biraz fiyat performans diyebilirim. Şimdi otelimizin odası şu şekilde. Giriyorsunuz, çamaşır makineniz var. Aşağıda bize çamaşırhane tanıttı ama belli saatler arasında
Çamaşırhane tanıtmadı. Çamaşır makinesini nasıl çalıştıracağımızı anlattı.
belli bir saat vermişler ama.
12 ile 22 arası, hani rahatsız etmemek için kimseyi.
Ha, muhtemelen bir saat limiti koymuşlar o zaman. Şöyle bir lavabomuz var. Yani mutfak alanı olarak adlandırabiliriz. Bir davlumbazımız var. Ama ocağımız yok. O biraz garip.
Mikrodalga da mı yok?
Vallahi dolaplardan bak, burada bir tane buzdolabı çıktı.
Sanki mikrodalga olur gibi geldi ama yok.
Alta geldim, dondurucusu var. Şuraya bakalım, biraz kurcalayalım. Klasik zaten bir kahve makinemiz var. Masamız var. Vallahi sağdan soldan çıkabilir Aysel, ne yalan söyleyeyim. Odanın genişliği bu şekilde. Bir masamız, acil çıkışımız, klimamız ve şöyle bir ekipman var. Acil çıkış için tırmanış. Yani 8. kattayız açıkçası. Şuradan görünebiliyorsa. İniş için bir tertibat var acil durumlarda. Bu da kapısı. İlginç. Fenerimiz.
Odada garipseyebileceğimiz, bizim de biraz afalladığımız bir konu. Banyodaki su sıcaklığını, odanın sıcaklığını buradan ayarlıyorsunuz. Klima kendi başına zaten normal bildiğimiz bir sistem. Şuraya geliyorum. Girişimizde şöyle bir alan var. Çıkartıyorsunuz. Normal artık terlikle, çorapla girebiliyorsunuz. Bu banyo alanı. Temizliği yine iyi. Şöyle bir saniye şunu açalım. Bu da lavabo alanı. Pardon, banyo alanı.
Duş, duş.
Duş.
Aşkım sen her şeye lavabo diyorsun.
Genişlik olarak iyi. Evet, her şeye lavabo alanı demeye başladım. Şöyle gelelim. Karşımıza koyalım. Şimdi az sonra yapacağımız şu olacak. Sokak yemeklerine gideceğiz. Bir ortalama bir 10 dakikalık mesafemiz var. Yürünebilir ama metroyla yani kullanacağımız için T-Money kart aldık. Onları biraz kullanalım tabii. 10 dakikalık mesafe. Sonra bir sokak yemeklerini tadacağız. Zaten saatimiz burada şu an 9:10 geçiyor. İstanbul'da 15:07, yani 3'ü 7 geçiyor. Aramızdaki saat farkına baktığımızda bu saatte yapabileceğimiz başka bir aktivite kalmadı. Dolayısıyla günümüzün sonlarına böyle geleceğiz.
Evet, şimdi 7-Eleven'dan bu elimde görmüş olduğunuz <laughs> ürün yerleştirme yoktur.
Bu elimde görmüş olduğunuz
<laughs> Harika bir içeceği. Ya bu her yerde gördüğünüz buzunu ayrı alıyorsun, kahvesini ayrı alıyorsun. Bir de bunların çok meşhur bir sütü var ya. Onu aldım. Dedim ki ne olabilir ki? Ama gerçekten çok güzel. Hazelnut aldım. Fındıklı aldım. Bir de neydi o? Bananalı mıydı? Süt de bananalı zaten. En meşhuru o, biliyorsunuzdur. İlla ki görmüşsünüzdür. Birleştirdim buzla. Çok güzel. Şimdi bizim otelden Myeongdong yaklaşık 15 dakika yürüme mesafesi. 1.6 kilometre falan. Dedik ki hem biraz sokak görelim. Yavaş yavaş yürüyoruz. Kocacığım biraz yolu çek. Yolu çek.
Street Food'a geldik sayılır.
Myeongdong, Myeongdong. Street food değil.
Aman Myeongdong Street Food işte.
Myeongdong.
Night Market.
Aslında hayır, yani tam öyle değil. Myeongdong böyle nasıl diyeyim sana, İstiklal Caddesi. Etrafta alışveriş var, yemek var, içmek var. Yani bu Myeongdong Night Pazar değil aslında.
Ama bak bak. Ama bak şuraya bak şuraya.
Bu ışıltılı hayat.
Hayat gerçekten burada birden böyle şekillendi. <laughs> Birden her yere insan kaynıyor şu an.
5 dakika önce zifiri karanlık her yer. Allah.
Burası. Sen şimdi naneyi yemedin mi burası?
Nerede Olive Young? Yalnız saate bakın arkadaşlar. Saat 10. Bu da Olive Young'mış. Millet önünde oturuyor.
Girelim mi?
Aysel iyi misin? Sen bunu sayıklıyordun.
Saklım da çok kalabalık ya. Girmeyeceğim şu an.
Burası hediye vermiyor mu?
Bilmiyorum ki buralar olabilir galiba. Ama çok şarj. Ya da gel hadi bir tur atalım hadi.
Hadi girelim hadi.
Inside no video.
Okey. Ya bir yorum yapsana içeriye.
İnanılmaz. Gratisten %70 indirim günü.
Ya şöyle yürüyemiyorsun içeride. Öyle yani. Neyse. Biz biraz cadde çekelim, sokak çekelim arkadaşlar. Kozmetik burada <laughs> çok popüler anlaşılan. O da mı kozmetik?
Hı hı. Cushion fondöten şeyi de çok meşhur. TR'de daha yeni yeni geldi. Çok pahalı Türkiye'de ama. Evet, burada hala erik var. Erik değil mi? Aa, hayır o erik değil, üzüm. O büyük büyük soldakiler gördün mü? Aa, kestane. Fındık var şey koymuş üstüne. Şura ne? Egg bread. Böylece bura bu arada. Street.
Şurası değil mi?
Aa, orada Pokemon'la ilgili bir şey var.
Evet, şimdi ilk sokak lezzetin ne?
Neydi la bu? Rice cake.
Rice cake. Bir de yanında içecek bir şey verdiler herhalde.
O ne bilmiyorum valla. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Makarna gibi, patates gibi daha çok.
Dene bakalım.
Acı.
Bakayım.
Ama güzel. Mochi, acılı mochi gibi mi? Güzel ama.
Tam ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle makarnayı fazla bekletirsin de böyle şey olur ya, böyle hafif yapışmaya durur.
Hamur olur, hamur.
Hamur olur. Aynen, hamurun acılı hali. Ama tabii lezzeti makarna gibi değil.
Güzel. Güzel bence.
Şu içeceği de bir dene ya.
Onu denemek istemem bak.
Niye?
Onu sen dene.
Sıcak bu. Bu tam olarak ne biliyor musunuz? Noodle suyu.
Ha.
Bunu bedava verdi ama bence çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Gel yürüyelim o zaman biraz istiyorsan.
Hadi sıradaki durağa o zaman.
Bu ne? Adı ne ya? Adı da yazmıyor ha.
Vallahi biz de bilmiyoruz ama durun bakalım ne yiyoruz.
Kartımı ver. Bir tane alayım mı?
Al al, iki tane al. Bu da 6000 wonluk bir gıda. Bakalım ne çıkacak.
No, no need that. Thank you so much. I misunderstand. Jöle gibi.
Evet.
Thank you so much. Nasıl? Böyle sos dökeyim mi?
Dök. Kesin güzel bir şeydir.
Bak şu köşesine sos alıyorum. Dur şimdi köşeye geçiyorum.
Evet. Şu tarafı ışığa doğru geç. Evet.
Pirinç ya bu da.
Bakalım be.
Bak. Al şu kimchi. Ay tutamadım şu turşuları. Nasıl?
Ya Türkiye'nin turşularının yanında hiçbir şey.
Ay öyle öyle.
Ama noodle'ımsı bir yapısı var ya. Böyle yapışkan da aynı şekilde.
Yapışkan evet. Değişik. Yani yenir. Denemek için yedik.
Aynen. Bu da puanlarsak yani az öncekine mesela 6 puan vermiştim. Buna da bir 6 veririm.
Ama tekrar gelip yemem.
Yani.
Öyle bir lezzet.
Çok efsane değil, evet.
Neyse. Hadi gidip o patatesli şey yiyelim biz. Istakoza neler yaptı ya.
Yer miyiz? Yer miyiz? Ne kadar mı?
Bunun fiyatı yazmıyor. Gösteri dahil fiyatı ama. Şu teyzeler ne yiyor?
Ha, dumpling var burada. 8.000 mi? Kıymalı galiba ya. Ha, pork diyor bu.
Pork.
Yok, pork dumpling.
Yo, şey de var. Kimchi pork. Ha, o da porklu. Tamam. Bu mantı gibi olan şeyi eliyoruz. Çünkü domuzluymuş. Bakalım sırada karşımıza ne çıkacak? Şimdi yeni şeyimiz neymiş?
Şunu alayım o zaman.
Şunu al ya.
Sorry, thank you.
Şimdi bakalım. Az önce yanlışlıkla domuz alıyorduk ama.
Bulgogi diyorum, ne bulgogi?
Bu bulgogi, bilginiz olsun, domuzlu falan filan bir şeymiş.
Babacık bu benim yaptığım yaprak sarma.
Neli bu?
Bu turşu. Güzel. Ya bu Japonya'nın sushisi var ya. Bu da buranın sushisi gibi düşün. Gimbap. İçine her şeyle yapıyorlar.
Ama bunu bildiğin sarma gibi yapıyorlar.
Nasıl? Güzel.
Biri Türkiye'den görmüş. Sushi'yi buna harmanlamış.
Vallahi aynısı. Ha.
Ama sushi'nin tadı çok daha güzel oluyordu.
Ya bu da güzel. Bak tunalı bu da. Güzel. Bence lezzetli yani.
Bu tam ne biliyor musun? Üçgenlerin adı neydi?
Onigiri.
Onigiri. Tam onigiri. Onigiri bundan biraz daha böyle lezzetli. Atıyorum tunanın sosun daha bol olduğu.
Hayır, bu daha güzel. Bravo.
Ama bu da fena değil. Bu arada arkadaşlar biraz terledik, hava sıcak. Yine sizin de bilginiz olsun. Saat burada 11 gibi artık bu night market'teki şeyler de kapanmaya başlıyor. Dolayısıyla artık bu da bizim son, sanırım bugün için yani son durağımız olacak.
Aynen öyle.
Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şimdi otelimize geçiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.